Meslektaşlarımız, Türkiye'nin hemen hemen bütün barolarının başkanları ve temsilcileri, değerli Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve yöneticileri, hepiniz hoş geldiniz. İstanbul'da bugün savunma kendini savunuyor çağrısıyla özellikle Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'nın çağrısıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ama savunma kendisini savunmuyor. Aslında savunma Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yurttaşlarını savunuyor. Savunma bütün yurttaşların hak ve özgürlüklerini savunmak için vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli adalettir. Cumhuriyetin nitelikleri adalet anlayışı üzerine yazılmıştır, inşa edilmiştir. Adalet, sav, savunma, hüküm üçlüsünde ortaya çıkar. Savunma, sav, savunma, hüküm diyalektiğinin eşit bileşenidir. Eğer savunma tehlikede ise, avukat tehlikede ise adalet de tehlikededir. Eğer adalet tehlikede ise Türkiye Cumhuriyeti de tehlikededir. Bu nedenle bugün 200 bini aşkın avukatın temsilcileri olarak Türkiye'nin dört bir köşesinden gelen baro başkanları ve yöneticileri, yani yaklaşık 200 bin avukat 85 milyonun haklarını savunmak için buraya gelmiş bulunuyorlar. Çünkü onlar biliyor ki avukatlara yönelik saldırı bütün yurttaşlara yönelik saldırı demektir. Avukatlara saldırı hem mahkemede adalete, yani adil yargılanma hakkının gereklerine saldırıdır. Hem ülkede adalete, sosyal adalete saldırıdır. Aynı zamanda bütün ülkeye, ülkenin doğal kaynaklarına, çevresel değerlerine saldırıdır. Evet, gerçekten Türkiye avukatları hem mahkemede adalet için, toplumda adalet için, çevrede adalet için gece gündüz çalışmaktadırlar, çaba göstermektedirler. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün avukatları, savunma hakkı özneleri anayasal düzene saygılıdırlar. Anayasal düzenin içeriği olan yasalar, Türkiye Cumhuriyeti'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler, anayasal normlar ve hukukun genel ilkeleri Kendileri için bağlayıcı olduğu gibi kendi bileşenleri açısından da bağlayıcıdır. Savcılar içinde, hakimler içinde tıpkı yasama, yürütme, yargı bütünü için anayasa madde 11 gereği bağlayıcı olduğu gibi. Bu çerçevede hiçbir makamın, hiçbir organın, hiçbir kurumun anayasa dışı işlem yapma, eylemde bulunma hak ve yetkisi yoktur. Böyle bir eğilime giren kamu görevlisi unvanı ne olursa olsun anayasaya aykırı bir işlem tesis etmiştir. Anayasaya aykırı bir eyleme girmiş demektir. Kaynağını anayasadan almayan her yetki egemenlik gaspıdır. Hiç kimsenin buna ne hakkı vardır, ne yetkisi vardır. Son aylarda özellikle anayasanın 19. maddesine aykırı bir biçimde yurttaşların, kamu görevlilerinin, seçilmişlerin, avukatların, gazetecilerin yakalandıklarını, arandıklarını, gözaltına alındıklarını ve kesinlikle anayasa madde 19'a aykırı bir biçimde tutuklandıklarını gözlemekteyiz. Bunun son örneği 3 gün önce İstanbul Barosu üyesi avukat Mehmet Pehlivan olmuştur. Öyle ki gözaltına alınması, ifadesinin alınması ve tutuklanması yalnızca anayasaya açıkça aykırı bir biçimde değil, aynı zamanda avukatlık kanunu da apaçık bir şekilde ihlal edilerek gerçekleştirilmiştir. Anayasa madde 19 hükmü açıktır. Bu hükmün muhatabı savcılar ve yargıçlardır. Burada tutukluluk istisna, özgür yargılanma ise esastır anayasamıza göre. Özellikle anayasa madde 13'e göre ölçülük ilkesi getirildikten sonra, hakkın özü kavramına dokunma yasağı öngörüldükten sonra, 2004 yılında Ceza Muhakemesi Kanunu madde 100, 109 ve devamında adli kontrol seçenekleri öngörüldükten sonra artık madde 19'un uygulanma koşulları gerçekten çetelere, katillere, canilere, indirgenebilecek bir yaptırım haline gelmiştir. Bu itibarla İstanbul'da tanık olduğumuz tutuklamaların %99'u anayasaya kesinlikle ve açıkça aykırıdır. Öyle ki yalnızca anayasanın olağan dönemine ilişkin hükümlerine değil, aynı zamanda önceden suçlu ilan edilmek suretiyle tıpkı son tutuklanan bir meslektaşımız ve bir gazeteci Fatih Altaylı örneğinde olduğu gibi önceden suçlu ilan edilmekte resmi organlar tarafından ve sonradan cezası infaz edilmektedir. Hayır, savaş hukuku deniyor. Savaş hukukunun da kuralları var. İnsan haklarının sert çekirdeği savaş hukukunda da geçerlidir. Mahkeme kararı verilinceye kadar hiç kimse suçlu sayılamaz. Yani suçsuz sayılma hakkı savaş hukukunda bile geçerli olduğuna göre burada insanları, yurttaşları önceden suçlu ilan edip hapse tıkayarak sonradan iddianameler hazırlanmak suretiyle kurgu davalar oluşturulması kesinlikle savaş hukukuyla ilgili bir uygulama değildir. Tamamen keyfidir. Kin ve nefretle yaklaşımdır. Kindarlıktır. Hatta ön yargılı, canavarca hisle farklı düşünce ve fikirlerde olan toplumsal kesimleri sindirme ve yok etme harekatından başkası değildir. Biz İstanbul Barosu olarak, biz Türkiye Barolar Birliği olarak, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün baroları olarak anayasaya bağlıyız. Anayasaya bağlılığımızı burada bir kez daha yüksek sesle beyan ediyoruz. Biz umutluyuz. 200 bini aşkın avukatla anayasal düzeni sahipleniyoruz. Ne pahasına olursa olsun savunuyoruz. Biz umutluyuz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde anayasa madde 138 bağımsızlığın 138. maddesinin öngördüğü iç ve dış bağımsızlık güvencelerinden yararlanan Binlerce yargıç içerisinde bağımsız, vicdanının sesini dinleyerek karar veren yargıçlarımız var. Biz onlara güveniyoruz. Biz her türlü baskıya karşın anayasaya uygun karar vermeye çaba gösteren savcılara sahibiz. Bu bakımdan umutluyuz. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının çok büyük bir kısmının demokrasiye bağlılığını biliyoruz. Tarihsel birikimimiz ışığında demokrasinin, hukuk devletinin, insan hak ve özgürlüklerinin kazanacağına inanıyoruz. Biz barolar olarak, kamu kurumları olarak, özerk ve demokratik kurumlar olarak anayasal düzenimizin barolara vermiş olduğu hukukun üstünlüğünü koruma, savunma ve insan haklarını koruma görev ve sorumluluğunun bilincinde olan yöneticileri ve üyeleriyiz. Hukukun üstünlüğü, kim eğer anayasal düzenin dışına çıkarsa biz onlara karşı duracağız. İnsan haklarını korumak, biz kim mağdursa onun yanında olacağız. Bizi hiç kimse hukuk yolundan alıkoyamaz. Bütün anayasal kurumları, yasama, yürütme ve yargı kurumlarını, sav ve hükmü, herkesi, bütün kamu görevlilerini, emniyeti, valiliği, yargı organlarını anayasal düzene saygı göstermeye çağırıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler.
Türkiye'nin hemen hemen her ilinden bugün savunmayı savunmak üzere İstanbul'a, Çağlayan Adliyesi önüne gelen çok değerli baro başkanlarım ve baro temsilcileri, değerli milletvekilleri, çok kıymetli hak savunucusu meslektaşlarım, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, değerli basın emekçileri. Ülkemizde son dönemde hukuk devleti ilkesinden sistematik olarak uzaklaşıldığını, başta ifade hürriyeti, kişi özgürlüğü ve güvenliği ve adil yargılanma hakkı olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin teminatı olması gereken yargı sisteminin aksine araçsallaştırılmak suretiyle hakları kısıtlayan bir yapıya dönüştüğünü üzülerek gözlemliyoruz.
Bugün üzerinde Adalet Sarayı yazan bir binanın önünde yalnızca bir isim değil, bir ilke olarak adaletin peşinde yürümek için toplandık. Ama ne yazık ki bu binanın taşıdığı isimle temsil ettiği adalet duygusu arasındaki mesafe gün geçtikçe daha da açılıyor. Burada olmamızın nedeni yalnızca bir kişiye yönelmiş hukuksuzluk değil, savunma makamının sistemli şekilde kuşatılmak istenmesidir. Ve artık hepimiz biliyoruz ki bu saldırılar münferit değil, bütünü hedef alan, organize, politik ve süreklilik arz eden bir niteliğe sahiptir. Son bir yıl içinde hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve insan hakları için defalarca bir araya geldiğimiz gibi savunmayı ve savunma hakkını savunmak için de buradaydık. İstanbul Barosu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerinin görevden alınmaları hakkında açılan dava için bu adliyenin önündeydik. Ceza davası için Silivri'deydik. Yine bir başka dosyada yönetim kurulu üyesi meslektaşımızın tutukluluğu üzerine burada toplandık. 5 Nisan Avukatlar Günü'nde binlerce meslektaşımızla Ankara'da yürüdük. O gün bir söz verdik. Adaletin tek bir güvencesi var. O da adaleti savunmaya hazır olanların kararlılığıdır dedik. Biz o kararlılığa sahibiz dedik. İşte bugün o sözü yine yeniden hep birlikte tekrarlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu irade yalnızca meslek onuruna değil, yurttaşın haklarını, hukukun üstünlüğünü ve adil yargılanma hakkını da savunmanın iradesidir. Ve bu iradeyi hiçbir güç teslim alamaz. Tehditlerle, soruşturmalarla, tutuklamalarla, itibar suikastlarıyla sınamaya kalkışsalar da cevabımız net. Savunma korkmaz, savunma susmaz, savunma asla teslim olmaz, asla. Bugün burada bu açıklama ile birlikte aynı zamanda meslektaşımız Avukat Mehmet Pehlivan'ın hukuksuz tutuklanmasına karşı itiraz dilekçemizi de sunduk. Savcılığın tutuklamaya sevk yazısı aslında yapılmak isteneni tek başına ortaya koyuyor. Hakkında işlem yapılan şüphelilerle ilgilenecek avukatların belirlenmesi, avukatların cezaevine yönlendirilmesi, ifadelere ulaşmak, ifadeler konusunda strateji belirlemek. Bunların yanına bir de tutuklu şüphelileri ifadeleri konusunda baskı altına almak gibi fiilen mümkün olmayan tamamen soyut bir isnat eklenerek örgüt üyeliği gibi büyük suçlamalarla kamuoyunda algı yaratmak ve avukatlık faaliyeti kriminalize edilmek istenmektedir.
Amacı görüyor ve biliyoruz. Ancak kamuoyunu kısaca bilgilendirelim. Bu tür çok sayıda şüphelinin ve farklı soruşturmaların bir arada yürütüldüğü kapsamı geniş soruşturma süreçlerinde avukatlar arasında koordinasyonun sağlanması, savunma stratejisine ilişkin planlama, mesleki tecrübe paylaşımı ve hukuki yardımın etkinleştirilmesi amacıyla yapılır. Avukatların kendi aralarında görev dağılımı yapmaları, strateji belirlemeleri, gözaltı süreçlerine hazırlıklı olmaları yalnızca hak değil, aynı zamanda mesleki bir sorumluluktur. Bu tür savunma faaliyetlerini örgütlü yapı gibi sunmak ise yalnızca savunmaya değil, savunma hakkına doğrudan saldırıdır. Niyetin ne olduğunu biliyoruz. İstiyorlar ki savunma savcının işbirlikçisi olsun. İstiyorlar ki soruşturma sürecindeki hukuka aykırılıkları bizzat savunma makamı meşrulaştırsın. Herkes sussun. Adil bir yargılama süreci işletiliyormuş gibi görünsün ve savunma makamı buna ses çıkartmasın. Öyleyse bir kez daha hatırlatalım. Bizler bu mesleğe hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağımız üzere ettiğimiz yeminle başladık. Ne meslek onurumuzu ne de yeminimizi ne kendimiz çiğneriz ne de bir başkasının çiğnemesine müsaade ederiz. Şunu herkesin bilmesini isterim. Bu binanın üstünde adalet yazıyorsa o yazının içini dolduran cesur avukatlar ile bağımsız ve tarafsız hakim ve savcı meslektaşlarımızdır. O yazı onların emeğiyle, onların mücadelesiyle, onların susturulamayan sesiyle oradadır. Bugün hukuk bitti demiyorsak eğer, bu avukatlar bu mücadeleden vazgeçmediğindendir. Çünkü bizler sadece hukukun temsilcileri değiliz. Hukuk yok edilmek istendiğinde onun yeniden inşasına yemin etmiş olanlarız. Ve unutulmasın, ve unutulmasın, çokça bedel ödedik. Ne Gümüşhane Baro Başkanımız Ali Günday'ın ne de Diyarbakır'da Tahir Elçi'nin katledilmesiyle sustuk. Hiçbir zaman biat etmedik, korkmadık, vazgeçmedik.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz, korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz, korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bugün de gözaltılarla, tutuklamalarla, sindirme çabalarıyla bu mücadeleden döneceğimizi sananlara cevabımız çok net.
İşte buradayız. Her zaman olduğumuz yerde, olması gereken yerde, tam da hukuk adına konuşulması gereken yerdeyiz. Sesimiz kesilmek isteniyorsa biz daha yüksek sesle konuşuruz. Teslimiyet dayatılıyorsa inatla ve ısrarla direnişin sesi oluruz. Ve hiçbir yurttaşımızı savunmasız, hiçbir meslektaşımızı yalnız bırakmadık, bırakmayız. Çünkü avukat varsa umut vardır. Savunma varsa adalet vardır. Umudun da, hukukun da, adaletin de teminatı olarak buradayız. Sözümüz söz. Savunma susmaz, savunma biat etmez, savunma asla ama asla teslim olmaz. Değerli basın mensupları, bizler bugün savunmayı savunmak amacıyla buradaydık ve buradayız. Ancak gün geçmiyor ki hukuksuzluklara bir yenisi eklenmesin. Bildiğiniz üzere dün gazeteci yazar Sayın Fatih Altaylı hukuksuz şekilde gözaltına alındı ve tutuklandı. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesini düzenleyen anayasanın 38. maddesi açıkça yok sayıldı. Suçların ve cezaların kanuniliği ilkesini düzenleyen Türk Ceza Kanunu'nun 2. maddesi açıkça yok sayıldı. Tutuklamanın en son uygulanması gereken istisnai bir tedbir olmasının yerini maalesef ki tutuklamanın kural haline gelmesi, gözaltı işlemlerinin gözdağına dönüşmesi, tutuklamanın ise cezalandırma aracı haline gelmesi aldı. İşte savunmaya bu ağır süreçte çok daha büyük bir görev düşmekteyken savunma da ağır bir saldırı ve tehdit altındadır. Buna karşı da Türkiye'de 81 baro ve Türkiye Barolar Birliği daha önce olduğu gibi hiçbir yurttaşımızı yalnız, hiçbir meslektaşımızı savunmasız bırakmama kararlılığıyla dün olduğu gibi bugün de buradadır ve bu mücadeleden asla vazgeçmeyecektir. Son olarak bir bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Avukatların dahil oldukları, mensubu oldukları tek örgütleri barolar ve Türkiye Barolar Birliği'dir.
Bugün burada ev sahibi olan İstanbul Baromuzun hizmet binasına geçmeyi planlıyoruz. Ancak öğrendiğimiz kadarıyla buna müsaade edilmeyeceğine dair bir kısım bilgiler edindik. Biz kimseden izin veya müsaade istemiyoruz. Anayasal haklarımızı gayet iyi biliriz. Valiliğe yaptığımız bildirim 2911 sayılı kanun gereği yapılan bildirimdir. Bir izin talebi değildir. Meslek örgütümüz olan baroya gitmemiz tabii ki engellenemez. Asla engellenemez. Biz bugün burada şimdi yetkilileri bu konuda haklı anayasal talebimiz konusunda doğru bir değerlendirme yapmaya davet ediyor. Meslektaşlarımızla birlikte buradan kendi iş yerimiz olan adliyeden bir yere ayrılmayacağımızı ve devamında da İstanbul Barosu hizmet binasına gidip baronun önünde tekrar bir açıklama yapacağımızı iletiyor. Hepinize saygılarımızı sunuyorum.
Bu siyah balonları bugün adeta karabasan gibi üzerimize çökmüş olan adaletsizliği temsilen gökyüzüne bırakıyoruz. Bu ablukayı, bu kara bulutları dağıtacağız.
Şimdi bunun sırası değil, başka zaman.
Yeri neresi? Baroya gel. Hayır, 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 hayır.
Açık mı mikrofon? Hayır. Arkadaşlar.